Safevi Devleti gibi güçlü bir devletin ortaya çıkması Osmanlı padişahlarını endişelendiriyordu. Şah İsmail de geniş alanları kapsayan bir Şii devleti kurmak istiyordu. Barışçıl bir politika izleyen 2. Bayezid'in aksine 1512'de tahta çıkan oğlu Yavuz Sultan Selim, Safevilere karşı savaş yolunu seçti. Sultan Selim, İsmail'e karşı harekete geçmeden önce Safevi Devleti'ne karşı bir dizi siyasi, kültürel, ekonomik ve askeri önlem aldı. Osmanlı Sünni ulemaları Kızılbaşlara karşı savaş başlatmanın cihattan daha önemli olduğu yönünde fetva vermişlerdi. Ve Sultan Selim'in başlattığı bu dini muharebe, gelecekte onun oğlu Sultan Süleyman'ın döneminde Osmanlı Şeyhülislam'ı Müftü El-Hamza'nın vereceği fetva ile Kızılbaşların öldürülüp mallarıyla birlikte eşlerine ve çocuklarına sahip olmalarını helal kılan bir devlet ideolojisine dönüşecek.